İlk kez vizeye başvuracak olan herkesin aklında tek bir soru var. Hangi ülkeden başvurmalıyım? Hadi gelin rakamlar ne diyor ona bir bakalım. Bu arada ben Nalan, İtalya'dan, Yunanistan'dan ve Almanya'dan olmak üzere üç kez Schengen vizesi aldım. Şimdi de dördüncü vizem için başvuru sürecindeyim. Bu tabloda en düşük vize red oranına sahip ülkeleri görebilirsiniz. Mesela İtalya'nın red oranı yüzde dokuz civarında. Yani başvuran yüz kişiden doksan biri vize almış. İspanya'nın yüzde beş, Yunanistan'ın yüzde on iki, Romanya'nın yüzde altı. Bu da bize bu ülkelerin Schengen için nispeten daha yüksek onay oranlarına sahip olduğunu gösteriyor. Ama burada en önemli kriter seyahat planınızın gerçekliği. Yani gerçekten gideceğiniz ülkeye başvurmanız çok önemli. Konsolosluklar artık bunu çok sıkı kontrol ediyor. Gerçek bir seyahat planınızın olması ve onun tüm detaylarını belgelemeniz ve buna sadık kalmanız hem güven veriyor hem de bir sonraki vize başvurularınızda çok büyük kolaylık sağlıyor. Evet, az önce baktığımız oranlar size fikir verebilir ama asla garanti vermez. İşin sırrı doğru ülkeye başvurmak, belgeleri eksiksiz hazırlamak ve detaylı bir niyet mektubu yazmak. Yorumlarda isterseniz kendi hazırladığım örnek niyet mektubumu paylaşabilirim. Benzer içerikler için videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.